Bitmeyen Sevda, Atatürk. Yazan ve besteleyen Zafer Suntekin. O masmavi gözlerinden hep ışık saçtın. O memleket, o özgürlük atan yüreğinle sen. Sana olan sevdamız bu yüzden bitmez. Bir gün bile eksilmeden kalplerden gitmez. Canım atam, yüce atam, rahat uyu sen. Ne çıkar beden olup gelmesen yanımıza. Girmişsin kafamıza, sinmişsin kanımıza. Bu sonsuz yaşayışa hayatı terk mi denir? Seni yürekten seven bu gençliğe, sana gönülden bağlı bu gençliğe, Cumhuriyeti emanet ettiğim bu gençliğe, Türk gençliği, Türk gençliği denir. Ve bu ülkede, bu cennet vatanda yaşayan herkese, ama herkese, millet değil, Türk milleti, Türk milleti denir. Oy, oy, canım atam, yüce atam, rahat uyu. Oy, oy, canım atam, büyüm atam, rahat uyu, rahat uyu, rahat uyu. Uyu.